Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars çekiyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum ve o anı getirdim. Biliyorum.
Yani Brawl Stars çekeceğiz, video olmayacak.
Evet. Evet. Arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Şurada bir yerde like butonu var. Görürseniz. Evet.
Tıklamayı unutmayın.
Şimdi başlıyorum.
Abone olmayı unutmayın. Ona böyle yeni güzel bir video gelecek.
Evet. Abimin dediği gibi.
5 like gelirse yeni video yarın hemen geliyor.
Ha.
Yani bir saat sonra.
Evet. Abimin dediği gibi bir gün
Elinden gözükmüyor lan. Gözükmüyor.
arkadaşlarım videoyu
Ya elinden gözükmüyor.
ya ben video çekmeyi unuttum.
Şöyle.
Ya
Bağırma bağırma.
arkadaşlar.
Bağırma Arda, yoksa videoyu yükleyemeyiz. YouTube siler.
Şimdi
Egeciğim, biz videoyu başlattık.
uzun bugün yeni günümüz arkadaşlar. Neden bunu?
Evet, kamerayı şuraları bir yerlere alayım.
Abi. Arkadaşlar.
Şaka yaptım şaka.
Şimdi El Primo'yla El Primo'yla girdim arkadaşlar.
Şuraya alayım. Şu elini gösterme şurada.
Tamam.
Bakalım Bibi'yi de oynayacaksın değil mi?
Arkadaşlar ben El Primo'yla girdim. Bu benim El Primo. Bugün yeni günüm olduğu için videomu biliyorsun.
Arda, şurada kullanalım mı?
Ya hadi.
Şurada bakalım mı?
Tamam. Arkadaşlar bu maçta yenildik.
Evet. O zaman Bibi ile gel.
Bibi ile gireceğim. Cezam 10 tane mega kutu açmak ama.
Allah. Yok. Oğlum ceza yok. Ege'yi çağırsın değil mi?
Arkadaşlar şimdi.
Ege gelecek birazdan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu be? Ne oldu be?
Bugün Brawl Stars gelecek.
Şu işaretleri gördüyseniz tabi göstereyim. Bak. Geldim buraya. Şimdi gittim, gittim, gittim. Aha, not işaretleri. Ben de diyorum bu not işaretlerini hep ama ben biliyorum ne olduğunu.
Çağırdım.
Tamam, doğruya bak. Şimdi
Ne yapıyorsun kanka?
dediğimiz gibi abim yanıma geldi. Her şeyi ettik, sorladık, yaptık. Bugün Ege'ye
Gelin Türkiye. Hadi maça girelim. Ya ne yaptın?
ne, ben elmas kapmaca sevmem.
Ya sen kulübe girmeyecektin ki. Aa, Ege bak maçıma girecektik. Sonra tamam mı?
Ben. Bravo, bravo, bravo.
Ne yapıyorsun? Video kaç saniye olmuş? Bakarız. Öldük. Neden?
Arkadaşlar,
Bibi ile gir. 4 dakika olmuş.
arkadaşlar, bugün
Ay bacağım edemedim.
adam Rick and Powerim oldu.
Allah! Aa, bacağımı kırdım. Helal bir.
Ve
Ha, bir iyileş. Helal bir iyileşme.
evet, bugün bir oynayacağım. Video bitmek üzere arkadaşlar.
Hayır.
Ama tamam.
Biraz uzun yapacağız videoyu.
Evet, bugün uzun günümdeyim.
10 dakika, 10 dakika söz.
Evet, 10 dakikada 1 saniye.
Arda. Birazcık daha oynayabilir miyim ben? Bir maç.
Arkadaşlar abim oynamak istiyor ama ben ona izin vermiyorum.
Niye? Niye Arda?
Çünkü bugün çok uzun bir günde olmak istiyor canım. Canım çok sıkkın. Arkadaşlar.
Bir saat sonra yeni video geliyor beyler.
Evet.
Hazırda kalın.
Sizi nerede bekliyorum biliyor musunuz? Neresiydi orası ya? Neresiydi orası?
Videoda.
Videoda neresiydi işte?
Videoda Brawl Stars'ta.
Hayır.
Ne?
Çekilişe katılmayı unutmayın.
Çekiliş değil, çekiliş yok.
Şimdi Ege'yi çağır. Ege maça girme. Maça girme. Dur Arda sen de maça girme. Ege'yi çağır. Gör. Ege elmas kapmaca değil de hesaplaşma gir.
Dur hesaplaşma girmeyelim.
Ne hesap? Savaş topu.
Evet, savaş topu.
Savaş
El Brown vardı ama El Brown'a girmedi.
Beyler ben videoya katılmıyorum. Bay bay.
Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.
Hayır. Kapatma.
Can somebody order a knuckle sandwich?
Sen videoyu çekmeye devam et.
Arkadaşlar şaka yaptım tabii.
Neden? Dur kaç saniye olmuş?
Bugün
7 saniye. 7 dakika olmuş.
şimdiki dakika.
1 dakika sonra video bitiyor.
Arkadaşlar bugün kısa günündeyim tabii.
Birazcık kısa oldu değil mi video?
Evet, videomuz azıcık kısa oldu.
Baby, bye bye.
Bibi bye bye. Kameramı şöyle alayım.
Ege'de maçı. Güzel.
Evet. Şu an video bitmek üzere.
At oraya. Ulti.
0 saniye bir gol.
Atamadan ulti değil mi?
Şimdi
Güzel attın ha.
evet aldım.
Ulti mi attın?
Tamam. Arkadaşlar bugün nanemiz hayırlı uğurlu olsun.
Top boşta kaldı.
Nanemiz hayırlı uğurlu olsun.
Niye? At ulti, ulti. Heh, şey ikinci. Evet.
Bu annem birazcık sinirli arkadaşlar. Anne, arkadaşlar seni görmek istiyor. He. Başım sinirli.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben size bakarım, atarım. Arkadaşlar şaka söylüyorum.
Sen oraları sattın.
Tough as nails, hard to rock.
Arkadaşlar gol yedik. Ya onlar ya biz, ya onlar ya.
Arda konuşuyor.
Bu maçı da kaybettik. Bu maçı da kaybettik. Bu maçı da kaybettik.
Bugün Vallahi.
Arkadaşlar ya.
Somebody order a knuckle sandwich.
Bugün bunu
Bir dakika. Ege boğayı almış.
evet ben aldım.
Ha.
Ben aldım.
Tamam. Şimdi yarın yeni iki videoda 8 biti alıyoruz.
Bana. Benden aldım. Evet. Nasıl?
8 biti alıyoruz. Yarın. Üçüncü tane 8 biti oynayacağız. Gibiydi. Bu arada bir tane kutudan
Olmaz.
Somebody order a knuckle sandwich.
Bibi alacağız.
Ne zaman ben bunu yaptım?
Babam gelecek senden video çekiyor. Onda ben de katılırım.
Al sen bir de yapsana.
Aa, 8 adam kutudan ama o.
Ama mutlu diyelim.
Aa.
Niye?
Brawl Stars babam gelince. Arda bakmıyor bile.
Arkadaşlar.
Dur be.
Bugün
Onu niye oraya aldın?
ya abi. Arkadaşlar abim ayıp ediyor ya.
Bye bye. Nails hard as a rock.
Ayıp ediyor.
Facecam'i alayım. Dur be. Facecam'i alayım. Birazdan video bitecek.
Birazdan video bitiyor. Evet arkadaşlar, abim dedi gibi bu maç bitsin, video bitsin dedi.
Ve kötü.
Abim yalan söylüyor. Çok iyi oynadı.
Şaka yapıyorum canım. İyi oynuyorsun.
Evet.
Sen bunu bol mu sandın bir anda?
Ortalığı evet. Aynen galiba.
Ve
Video biter, maç gider.
bay bay de. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Video atmayı unutmayın siz de.
Hayır, video değil. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.